Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhabalar. Kripto Para programına hoş geldiniz. Kutay Korap ben. Bugün ICRYPEX Hukuk Danışmanı Tuncay Yıldıran bizlerle birlikte olacak. Aynı zamanda Forseti Danışmanlığı'ndan da Tuncay Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Teşekkür ederim.
İyi bir gün dileyelim sizlere.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Ee, şimdi bugünün özelinde biraz daha kripto paralardaki hukuki süreci değerlendirmeye çalışacağız. Sizin de sorularınız varsa YouTube üzerinden sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Burada biz de zamanımız yettiğince her birine cevaplamaya çalışırız. Öncelikle bir böyle bir ısınma turu, sıcak bir haberle başlayalım. İngiltere'den bir haber başlığı takip etmiştik. İngiltere'nin Mali Tutum Otoritesi F C A tarafından gelen bir haber başlığı vardı. Kripto paralar yasaklandı diye bir haber çıktı. Tabii biz bunu haberin görünce biraz bir şok etkisi yarattı. Sonra detaylarına baktığımızda yasaklanan alan çok daha farklı bir şeye ifade ediyordu.
Çok doğru.
Bir öncelikle bu yasaklanan süreç neydi? Bir bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Aslına bakarsanız çok doğru bir ifade kullandınız biraz önce. Herkes özellikle bu kripto varlıklar konusunda bu tür e, basın yayın organlarına baktınız. Hep böyle işin kötü tarafını birazcık ön plana çıkartan yahut da böyle inanılmaz başlıklarla e, aynı kesinlikle.
Sansasyonel başlıklar diyor.
E, aslına bakarsanız bu e, çok yeni, altısında yayınlandı F C A tarafından e, düzenleme. E, çok önceden bunun e, taslak metni yayınlanmış ve görüşleri açılmıştı. Görüşler geldi, F C A bunu nihayetleşti, e, nihayete erdirdi. Ancak orada sizin söylediğiniz gibi aslında e, birazcık detayına bakmak lazım. Çünkü her zaman sevdiğim bir söz vardır. Şeytan detayda saklıdır derler. Hı hı. Aslında yasaklanan kripto paralar değil. Bir kere başta bunu söylemek lazım.
Evet.
E, kaldı ki bir yasaklanma söz konusu bile olsa bu sadece e, retail client denilen bizim Türkiye'deki karşılığıyla küçük yatırımcı, yani parakende yatırımcıya ilişkin bir yasaktan bahsediyoruz.
Perakende yatırımcıya ilişkin bir yasak.
Aynen öyle. Ee, eğer yanlış hatırlamıyorsam yüz elli euronun altındaki bir yatırıma sahip olan kişilerin, e, kişilere yönelik bir pazarlamanın yasaklanması bahsediliyor. Ama daha da önemlisi şu, aslında F C A'nin yaptığı düzenleme genelde tartışılan konulardan bir tanesi, o da şu. Şimdi geçen programda da birazcık üstünde durmuştuk. Biliyorsunuz kripto varlıklar aslında temelde üç alt kategoriye ayrılıyor. İşte bunlardan bir tanesi payment token denilen ödeme aracı olarak kullanılanlar. Diğerleri e, security token denilen bir menkul kıymetin e, benzeri şeklinde üretilen yahut da bir ben-, menkul kıymeti temsil amacıyla üretilen tokenlar. Bir de utility tokenlar denilen, e, bir mal veya hizmetin bir, e, alınabilmesi amacıyla kullanılan tokenlar. Aslında getirilen yasak bir payment olarak payment tokenlar üzerine getirilen bir yasaktan.
Ödeme sistemleri.
Aynen öyle. Bir ödeme aracı olarak kullanıldığı düşünülen yahut da kullanılan, e, kripto paralara yönelik. Ne gibi? Bitcoin gibi. Ne gibi? Ethereum gibi. Ne gibi? Dash gibi.
Peki doğru mu anlıyorum? Sadece sormak istiyorum bunu. Yanlışsam lütfen düzeltin. Örnek verelim yüz elli dolar e, sterlin demiştiniz.
Euro.
Euro. yüz elli euro altında mesela ben yetmiş euroluk bir Ayakkabı beğendim, onu alacağım.
Hı hı.
Bu ayakkabıyı kripto parayla ödemek istediğimde buna gelen bir düzenleme miydi bu?
Yok, aslında şu çok daha farklı bir şey.
Yoksa çok daha farklı bir şey mi ifade ediyor?
Aslında e, dediğiniz gibi belki birazcık detaya girme ihtiyacı olacak orada. Aslında yasaklanan şey kripto para alım satımı da değil.
Hı hı.
Yasaklanan şey kripto paralar üzerine yazılmış olan türev araçlarla kripto paralara yönelik borsalarda işlem gören borçlanma araçlarına yönelik.
Hı hı.
Yani oradaki kural şunu söylüyor. Payment tokenlar üzerine yazılmış olan bir türev aracın retail client'a, yani parakende müşteriye pazarlanması yasak diyor. Aslında getirilen yasak en net ifadesiyle bu. Bunun ötesinde hiçbir zaman bu F C A'nin düzenlemesinde bizatihi Bitcoin alım satımının yasaklanmasına ilişkin bir ifade yok aslında. Ee, oradaki ifade tam terminolojik olarak unregulated crypto transferable crypto asset, yani düzenlenmemiş transfer edile, transfer edilebilen e, kripto varlıklar üzerindeki türevlerden bahsediyoruz.
Regüle edilemeyen
O yüzden şey söylemi çok doğru bir söylem değil. E, yatırımcıların o konuda da rahatsız olmalarını gerektirecek herhangi bir şey yok. İşte kripto paralar yasaklandı gibi yasaklanan türevler, e, exchange traded note'lar, yani borsada işlem gören borçlanma araçları e, ve bunların sadece belirli bir kısmına yönelik getirilen bir yasaklama.
yönelik. Ee, bunu da hem açıklamak, detaylandırabilmek için güzel bir e, fırsat da oldu sizinle bu konuyu konuşmak. Çünkü bir de şöyle bir durum da var.
Estağfurullah.
Bazı sistemlerde İngiltere'de alınan kararlar ve finans sisteminin merkezi olduğunu da yeri geldiğinde göz önünde bulundurursak İngiltere'yi, burada alınabilecek kararlar devamında dünya genelinde de benzer e, kararlara veya düzenlemelere gidilebileceği yönünde önemli bir sinyal olduğunu ben düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, hukuki açıdan da bunu dediğimiz gibi bu şekilde yorumlamakta fayda var diyelim. Ee, bir diğer noktaya geçmek istiyorum. Şimdi kripto para aldığımızda bu kripto paralar bir cüzdanda saklanıyor.
Hı hı.
İşte bu cüzdandaki saklama müşteri varlıklarını cüzdanda saklama ne anlama geliyor? Yani bu bizim bildiğimiz cüzdan mantığıyla ilerleyen bir cüzdan mı? Nasıl yorumlamak lazım?
Ee, onu şöyle belki e, anlamlandırmak daha anlaşılır olacaktır. Aslında bahsettiğimiz şey e, elektronik ortamda o paranın saklandığı, şifrelenmiş bir e, cüzdan, evet ya cüzdan aslına bakarsanız, ama bu cüzdan cebimizdeki bir cüzdan değil, elektronik sistemdeki bir cüzdandan bahsediyoruz.
Sanal cüzdan.
Çok doğru, sanal cüzdan. Ee, şimdi çok iyi biliyorsunuz aslında bu kripto varlıkların e, transfer edildiği sistemin ismi blok zincir yahut da dağıtık defter teknoloji denilen bir yapı üzerinde transfer ediliyor. Bu yapıdaki e, sizin varlıklarınızı park edebileceğiniz, orada tutabileceğiniz şifrelenmiş bir alandan bahsediyoruz aslına bakarsanız. Şimdi bu ikiye ayrılıyor. Ee, özellikle e, hot wallet ve cold wallet denilen, e, aynı zamanda e, hemen aynen öyle.
Sıcak ve soğuk cüzdan.
Şimdi genelde yapılan e, saklama hizmeti şu anda hem Türkiye'de hem de uluslararası uygulamalara baktığımızda Kripto alım satımını gerçekleştirdiğiniz borsanın e, sıcak cüzdanlarında bunu tutuyor olmak.
Hı hı.
E, bunu aynı zamanda aslına bakarsanız kendi cüzdanınıza da çekebilirsiniz. E, bunu kendi cüzdanınıza çekmeniz çok tavsiye edilen bir yöntem midir? E, burada soru işaretleri var. Sebebi de şu, siz bunu kendi cüzdanına çektiğinizde Allah korusun eğer cüzdanınıza girişte kullandığınız şifrenizi herhangi bir şekilde ulaşır, kaybederseniz, unutursanız bir daha o cüzdana ulaşma şansınız yok.
Hı hı.
O yüzden hani genellikle önerilen borsaların cüzdanlarında tutup ihtiyaç olması durumunda kendi cüzdanınıza çekip artık ne yapıyorsanız kullanıyor musunuz, başka bir yere mi transfer ediyorsunuz? Bu yöntem aslında daha çok e, tavsiye edilen bir yöntem.
Peki şimdi şunu da ben sizinle konuşmak isterim. Bir normal eski tip bankacılık üzerinden gidelim. İşte ben bir yerden bir kredi çekmek istiyorum veya bir hesap dökümüme ulaşmak istiyorum ve bu hesap dökümüme ulaşmak için diyorum ki işte bankaya gidiyorum.
Hı hı.
Benim altı aylık hesap dökümümü verin. Ben buradan işte bu bilgiler bana lazım. Örnek veriyorum işte e, nasıl diyeyim, vize çıkartacağım. Vize için bu dökümü istiyorum. E, kripto paralarda da böyle bir döküm sistemi var mıdır?
Hiç şüphesiz.
Ya bu döküm sisteminde mesela e, örnek veriyorum bir vize alacağız.
Hiç şüphesiz.
Varlıklarımı göstermek istiyorum. Ya benim kripto param da var. Mesela bunlar da sayılıyor mu vizelerde? Bilmiyorum.
Ee, şimdi,
Biraz detaylı bir bilgi ama e, sadece sormak istedim.
şimdi soruyu ikiye ayıralım isterseniz.
Lütfen.
Bunlardan bir tanesi ilk kısmı sorunun. Ee, ben e, özel, mesela iCrypex'e girdiğinizde siz bir üye olarak, siz bir işlemci olarak iCrypex'e girdiğinizde orada zaten hesabınızın altındaki varlıklarınızı görebilme imkanınız var. Burada hiç şüphe yok. İkincisi, peki bu varlıklar bir vize başvurusunda e, kabul edilir mi sorusu.
Veya başka bir şey, bir teminat gibi sayılabiliyor mu herhangi bir şeyde?
Ya bu tamamen bunu teminat olarak e, kabul edecek kurumla ilgili bir şey aslına bakarsanız. Ha, mesela ben olsam kabul eder miydim? E, cevap evet olurdu. Çünkü yani sonuçta bunları ben bir şekilde e, parasal değerini ölçebildiğim bir varlıktan bahsediyoruz aslına bakarsanız.
Kesinlikle.
Bu yüzden de teminat olarak kabul eder miydim? Ederdim. Hani bunu altyapısında kurgulamak o kadar zor olmasa gerek. Teminat olarak kabul edecek kurumun kimse bu. Bir cüzdan oluşturulur. Bu cüzdana transfer edilir. Kimden transfer geldi zaten sistemde net olarak görülüyor. Bu tamamen dediğim gibi teminat ve verdiğiniz kurumun bu konudaki takdiriyle yahut da kabulüyle ilgili bir şey.
Takdiriyle, kabulüyle ilgili bir şey ama sanki bunlar da yavaş yavaş belki kademe kademe e, ön plana çıkar.
Aynen. İster istemez.
Çünkü bunlar arz taleptir. Yani bir e, vatandaş düşünelim, yatırımlarının yüzde altmışını kripto paralara yapmıştır ve e, bu parayı da bazı noktalarda teminat olarak göstermek isteyebilir. Belki de sistem yavaş yavaş bu tarafa doğru kayabilir ihtiyaçlarla.
Kutay Bey, aslında aslına bakarsanız şimdi bizim hep kendi arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalarda benim savunduğum bir fikir var. Yani kripto varlıkları yahut da kripto paraları görmeme şansınız, artık kabul etmeme şansınız yok.
İster istemez bu varlıkların e, var olduğunu, hı hı. ödeme aracı, yatırım aracı olarak kabul edildiğini ve işlem gördüğünü kabul etmek durumundasınız. Bu ister şirketler bazında olsun, ister kamu bazında olsun. Bunu görmemezlik e, bu varlıkları ortadan kaldırmıyor. O yüzden de o veya bu şekilde e, kabul etmek durumunda kalacaksınız, kalıyoruz her geçen gün. E, Türkiye'de de kripto paraları kullanmak suretiyle mal ve hizmet alabileceğiniz e, bir sürü e, şirket var. E, ister istemez sistemde e, bunların varlığını e, kabul etmek durumunda kalacağız.
Kabul etmek durumunda kalacağız. Şimdi bir diğer başlığı da sizinle değerlendirmek istiyorum. Merkez bankalarının e, dijital paraları.
Hı hı.
Bunlar sisteme katılacağı yönünde haber başlıkları var. Bu ne demek oluyor? Bir önce bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Okey.
Yani merkez bankaları da mı e, burada pozisyonlanmaya başlıyor? Nasıl yorumlarız?
Şöyle aslına bakarsanız e, merkez bankalarının dijital para ihracı son dönemde oldukça gündemde olan ve tartışılan konulardan bir tanesi. Ama bunu müsaadenizle şu anda bahsettiğimiz işte Bitcoin, Ethereum mantığından birazcık daha farklı algılamak lazım. Hı hı. Burada e, Merkez Bankası olarak, Merkez Bankası dijital parası olarak kabul ettiğimiz şey aslında arka tarafta bir fiat currency, yani bir e, gerçek paranın varlığı ve bunun aslında sanal ortamda dijital, dijitalize edilmiş halinden bahsediyoruz aslında Merkez Bankası dijital parası derken. Şimdi buna neden ihtiyaç var? Ee, çok yakından takip ediyorsunuzdur. Hatta e, yakın zamanda tekrar Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid nedeniyle yapılan e, ödemeler konusunda e, bazı e, şeyler tartışılmaya başlandı. Mesela bunlardan bir tanesi de şu anda Amerikan e, Federal Bankası, e, Merkez Bankası bu ödemelerin doğrudan kullanıcılara Merkez Bankası dijital parasıyla yapılıp yapılamayacağını tartışıyor.
Tartışıyor.
Yani aslında bu çok önemli bir devinim. Çünkü bu o veya bu şekilde merkez bankalarının da bu sistemleri kullanma konusunda ciddi anlamda çalışmalarını ve kabullerinin olduğunu gösteriyor. Mesela geçenlerde e, Malezya ve e, aynı zamanda Kanada'nın ortak yürüttüğü bir proje var. Bu projede iki ülke arasındaki ödemelerin Merkez Bankası dijital paraları üzerinden yapılıp yapılamayacağını tartışıyor. Hakeza Türkiye Merkez Bankası nezdinde çok ciddi çalışma yürütüyor. Hem kendi hem de diğer ülkelerin merkez bankalarıyla birlikte bir dijital para üretip ödemeleri en azından karşılıklı ticareti bu dijital paralar üzerinden yapabilir miyiz diye tartışıyorlar.
Şimdi burada Amerika'dan bahsediyoruz ve e, dünyadaki paradaki sirkülasyonun da yüzde altmış yedileri, yüzde altmış sekizlerinin işte dolar olduğunu göz önünde bulundurursak, kalanının euro, diğer kalanının yen, Japon yeni tarafından gerçekleştiğini, yuan da burada bir pay almaya başlıyor. Bu payın içerisine artık yavaş yavaş merkez bankalarının çıkartacağı bu dijital paraları da koyabilir miyiz? Ne dersiniz?
Elbette, elbette.
Sistem sanki biraz daha bu tarafa doğru kayıyor.
Ee, zaten gereken de o aslına bakarsanız.
Ee, şimdi dediğim gibi şu andaki mevcut finansal sistemde biliyorsunuz bankalar bir aracılık rolü üstleniyorlar.
Evet.
Yani sonuçta eğer kitle fonlaması, e, halkın fonlanmasından bahsediyorsak aslına bakarsanız bunu çok kabaca bankalar yapıyor.
Bankalar.
Okey.
Hı hı.
Ee, ama son dönemde işte bu bankaların sistemde üstlenmiş oldukları roller olmasa idi, biz acaba başka bir şekilde mesela bu az önce söylediğim Covid ödemelerini doğrudan e, bireylere yapabilir miyiz tartışması ciddi bir boyuta kazan, boyut kazandı. Neden? E, bankalar kapalı.
Evet.
Şimdi hani e, bankaların kapalı olduğu bir e, sistemde bankaları kullanmak suretiyle bireylere para aktarılması ciddi anlamda bir problem yaratıyor.
Kesinlikle.
E, bunun yerine e, özellikle Merkez Bankası'nın ihraç etmiş olduğu bir dijital paranın aynı gerçek para gibi o ülkede ka-, e, alım satımda kabul edilme zorunluluğu olacağını da düşündüğümüzde e, çok mantıklı bir e, yaklaşım ve sistemin aslına bakarsanız zorladığı bir yaklaşım diye düşünüyorum. Son olarak şunu söyleyeyim müsaadenizle. Aslına bakarsanız burada ilginç olan şu, bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce belki hatırlarsınız Facebook'un Libra'sı konusunda e, Senato önünde Merkez Bankası Otoritesi e, Amerikan Federal Reserve'ün bir e, dijital para çıkarma konusunda çalışmasının olmadığını beyan etmişti Senato'ya.
Evet, evet. Sadece bir buçuk yıllık süre zarfına geri dönüp bakarsak.
Aynen öyle ama şu anda bir bakıyorsunuz ki Federal Reserve ciddi anlamda bir çalışma grubu oluşturmuş ve gerçekten sistemi nasıl kurgulaması gerektiği konusunda ciddi bir kafa patlatıyor.
Evet.
Ee, kaçınılmaz son diye bakıyorum.
Koronavirüs de sanki bunu çok da e, rüzgarını daha da arttırdı gibi düşünüyorum ben. Çünkü yani kağıt para kullanımının bile azaldığı, temassız ödemelerin arttığı noktada demek ki dijitalleşme para tarafında da ön plana çıkacak gibi duruyor.
Çok doğru. Elbette. Evet.
Tuncay Bey, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız ve katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ICRYPEX Hukuk Danışmanı Tuncay Yıldıran bizlerle birlikteydi. Bugünlük de Kripto Para programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kısa bir araya gideceğiz. Aradan sonra Murat Tufan Paratoner programıyla birlikte sizlerle olacak.